Evet, hayat boyu aslında değil mi? Yani e, sağlıklı yaşlanma için ne yapmak lazım diye hani hep onu söylüyorlar. Aslında sağlıklı yaşlanma için yapılması gereken, hayat boyu yapılması gereken şeylerin bir bütünü aslında. Belli bir yaştan sonra hadi sağlıklı yaşlanayım demek mümkün değil. İşte o getirdiğin, yıllardır getirdiğiniz yaşam tarzı, beslenme alışkanlığı, işte egzersiz örneğin. İşte gençlikte yapılan egzersiz ileride osteoporozu engelliyor. İşte otuzlu yaşlarda içilen süt, alınan kalsiyum ve yapılan egzersiz kemik yapımızı belirliyor. O nedenle aslında sağlıklı yaşlanma hayat boyuna e, süren, hayat boyunu içeren bir süreç. Ve e, sadece bakım değil, eğitim hepsini içine alıyor. Mesela sizlerin beslenmeyle ilgili de eğitimleriniz var. Dengeli beslenme, uygun beslenme konusunda yapacağınız danışmanlık bir yaşlıya o kadar önemli ki. E, meşguliyet terapisti dersiniz de var değil mi Ümit?
Terapisi, ergoterapi, e, bunlarla ilgili derslerimiz de var.
Hı hı. Evet, aslında mesela bunlar az bilinen şeyler diye düşünüyorum. Çünkü e, evde mesela yaşlısı olup işe gitmek zorunda kalan veya evde yaşlısı olup tükenmiş olan evlatlar, yani yaşlı bakımı veren kişiler aslında e, bu tür desteğe büyük ihtiyaçları var. Hani ileri evre hastaları yok. O yüzden hani hasta değil, hasta bakımına ihtiyacı yok ama nefes almaya ihtiyaçları var. Mesela ergoterapi o kadar önemli ki e, danışmanlık, yanında olmanız, uygun tutumu göstermeniz. Hani mesleğinizin bu kısımlarını belki de biraz daha mı vurgulasak, vurgulamamız lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Bilinmiyor çünkü.
Yani yaşlılık, e, yani görevimiz aslında tamamen bakım değil. Arkadaşlar iş uğraş terapisi de aldık demiş.
Değil. Aynen.
E, böyle keyifli vakit geçirebileceği, e, verimli vakit geçirebileceği işler, uğraşlar da yaşlılar için üretebilmeliyiz diyebilirim, değil mi hocam?
Hı hı. Evet ve ben bu arada hani İzmir'de dinleyenlere, şimdi tabii bizim Tazelenme Üniversitemiz e, önümüzdeki dönem belki daha yüz yüze eğitime geçemeyebiliriz. Belki uzaktan eğitimin altyapısını oluşturmaya çalışıyorum şimdi ben ama sonrasında mutlaka geçeceğiz. Mesela arkadaşlarımın orada e, oraya gelmesini, bize katılmalarına, destek olmalarını ben çok isterim. Hani hem e, bizlere destek, hem alana biraz daha girmek, sağlıklı yaşlı alanından bahsediyorum aslında. Ben onlara açık, burada hani ilan edeyim, açık çek vereyim. Gelen her arkadaşımın başımın üstünde yeri var. Memnuniyetle birlikte çalışırız.
Ee, İnşallah hocam, yani dediğiniz gibi arkadaşların biraz da kendilerinin çaba göstermesi, alanda varlığını belli etmesi e, gerek.
Aynen öyle.
Hızlanarak e, şeyler olmuyor.
Aynen.
Güzel şeyler vakit alıyor.
Olmuyor.
Emek harcamak lazım.
Ben de kesinlikle öyle düşünüyorum. Çünkü hep kamuda istihdam, kamuda istihdam diye hani e, çok çabalıyoruz ama kamuda istihdamı da birazcık zorlamak için alanda dediğin gibi biraz daha birlikte emek vermek gerekiyor. Hani S T K'larda emek vermek gerekiyor. Yani bunlar çok önemli. Topluma bir şekilde anlatıp sonrasında kendi aslında alanımızı, kendi e, talebimizi oluşturmak belki elimizde olur.
Evet, e, bir lobi oluşturmak, e, taleplerimizi dile getirdiğimizde bunun gücünü kullanabilmek gerçekten çok önemli S T K'lar olarak.
Evet. Evet, ve ben sizin hocalarınızın da bu alanda çok çalıştığını biliyorum. Birçok hocanızı tanıyorum. Hani onlar da çok büyük emek sarf ediyorlar. Hani onlarla birlikte e, çok daha böyle kuvvetli lobiler oluşturulabilir diye düşünüyorum. Biz geriatri olarak, hani Ege geriatri olarak söyleyebilirim ama Türkiye'deki geriatristler olarak da hani size elimizden gelen desteği vermeyi isteriz. Çünkü ekibimizin güçlenmesini sağlayacak. Sizlerin güçlenmesi, ekibin güçlenmesi yaşlıya daha kaliteli sağlık hizmeti demek. Yaşlının yaşam kalitesini daha yükseltmek demek.